Her zamanki gibi yine bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun ismi Noob. Ama ismi belki bu olmayabilir. Girince bakın. Eat the Noob. Bak. Play. Ben bu oyunu daha önce oynamadım. Yiyeceğimiz noob neredeymiş? Artık nerede değilmiş? Noob öldü. Yedi. İngilizcesi olan okur artık. Gel buraya. Leziz. Sabitlendiniz. Ah! Ağzım da sulandı ha. Şurada bir ekmek arası noob olsaydı. Ekmek arası olmasa da olur. Çünkü burada bir noob var. Az önce bastığım kişi geldi. Seni mi çağırdım basarak yanlışlıkla kardeş? Hadi noob'u aşağı düşürelim de böylece noob'un her parçasını yiyelim. Evet kanka, nam nam. Bizim dilden. Ya durun, merdiven yapıyorum kendim. Allah. Merdivene gerek kalmadı. Gelin lan, yiyelim. Leziz, nam nam nam. Kemik mi o? Uga buga. Uga buga, karnım aç la. Aa dur. Bir yere bölge var. Allah. Ye ye, öleceğiz öleceğiz. Düşündüğümü mü düşünüyorsun? Ana. Canavarlar. Ama ben de bir canavarım. Hadi kanları yiyin.
Beyin nerede beyin? Beynini yiyelim. En sevdiğimiz yer beyindir çünkü biliyorsunuz. Çünkü biz zombiyiz. Beynini yediniz mi ya çoktan? Beyin. Hadi beyni bulmak için yeri yememiz lazım. O beyni bulacağız oğlum. Ye oğlum ye ye, ne zararı var? Anam. İşte bu zararı var. Ya bunun beyni var nerede? Biz beyin istiyoruz. Siz yoksa beyni benden önce yediniz mi? Aşk olsun size. Aşık oldum size. Ben gidiyorum ya yeter. Parkur yapan bir zombi. No! Parkur yapamıyorsan kendi yolunu aç. Oraya çıkacak. Benden zekisi yok ya. Benden zekisi yok ya. Lan! Benden zekisi yoktur. Aa, niye aşağı gittim? Neyse yemeğe devam edeyim. Niye aşağı? No! Ben namlam işini bırakıyorum ya. Bir daha da namlamlamayacağım. Ben petlere gidiyorum. Gelin buraya. Ben normal küçük benim boyumdan noob severim. Gel gel. Ağzımın suyu daha da sulandı. Hazır mısın? Ses geliyor. Oh. Bir tane oldu.
Şiştim ya, şiştim. Tabii ki bana inanmadınız değil mi? Ben şişer miyim lan? Bu ne? Bu sunucuda yenen noobs. O şey kimin umurunda? Hadi pet. You got a noob Smith. Smith, Smith, oh oh Smith, Smith. Smith, Smith, oh oh Smith, Smith, gibi. Hadi yiyin ya. Bu kadar mı zor? Böyle yiyeceksiniz bak. Daha şimdiden bak ne kadar yedim. Biraz hızlı olun ya. Burada 3 dakikamız kalmış. Hızlı yiyin de kurtulak. Nam nam. 3000'e sıradaki bölge var. Ben 3000 kasıp geliyorum. Şaka, 3000 kasamam bu videoda. Ama dur, aklıma bir şey geldi. Belki etraftaki nooblardan kasabilirim. Nooblar! Pisi pisi gel buraya pisi pisi. Yanımdaki havada uçan noob'u demiyorum. Takla atarak uçan noob'u diyor. Bana doğru gel. Bak kendisi de yenilmek istiyor gerçekten. Bak bana doğru geliyor. Aa, bana doğru geliyor ya. Şu yakışıklıya bak. Bu iyi bir fikir değildi. Şaka yapıyorum tabii. Ben ona gidiyorum. Aa, az kalmış. Dur ben de yardım edeyim de. Siz de düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Son anda birkaç parça kalan son parçayı ben yiyeceğim ve bitiren ben olacağım. <laughs> Tüm puanları ben alacağım. Ama ondan önce hemen bir dakikadan önce bitmesi lazım hem zaten onun için. Bu yüzden çalış lan çalış. Kendime diyorum onu. Gel lan yemek yemek.
Para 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 daha önemli. Hadi ya bak 30 saniyemiz kaldı. Bunu yememiz lazım. Allah'ım. Yapamayacak mıyız? Bak o kadardır çalışıyoruz. Bir kırıntı bile bırakmamalıyız biz karıncalar olarak. Değil mi? Hayır, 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 hayır. İyi, ben yaparım. Daha doğrusu ben yapamam. Noob'u yedi, noob zamanında yemedi. Ama yedim yani. Kardeş ya oğlum bir normal dilimizde söylesen İngilizce, İspanyolca mı ne? Ünlümüz Daginco diyorsun bildiğin. Neyse bu video burada biter. Ama ben bunun videosunu devam etmek ister. Yarın bu videonun devamı var, devamı var, devamı var. Son benim gibi bir kişi çıktı ya, çıktı ya, çıktı ya. Yarın videonun devamı var, devamı var, devamı var. Benim gibi biri çıktılar, çıktılar, çıktılar. Düştüler.